Günaydın.
Günaydın.
Sabah şerifler hayrolsun devletli sultanım.
Berhudar ol evladım.
Nasıl, heyecan var mı? Nabız atıyor mu?
Ne diyorsun Sarp abi ya? Ölüyorum burada.
Heyecansız hiçbir şey olmuyor Mustafa.
Bak şimdi. Ne yapıyorsun Sarp? Zor sakinleştirdim zaten.
Piş piş. Kız meselesini ne yaptın?
Hallettim. Celal Baba çıktı mı?
Yo, havuz başında. Seni görmek istiyordu zaten, konuşacaklarınız varmış.
Tamam, ben bir bakayım. Buyurun padişahım. Günaydın.
Şu havuzun suyuna bakıyorum deminden beri. Ne güzel su. İstediğin zaman geri yıka. Tertemiz. Neden? Çünkü her gün temizletiyor. Kurdu kuşu uzak tutuyor. Şimdi bu adam ne anlatıyor diyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Öyle öyle. Diyeceğim şu. Şu Yusuf'un yanında genç bir komiser var. Adı Mert. Bildin mi?
Evet.
İşte bu arkadaş annenle görüşüyor. Haberin var mı?
Hayır Celal Baba. İlk defa senden duyuyorum.
Bilmeni istedim. Havuzumuzda pislikten hoşlanmayız. Değil mi?
Aynen öyle Celal Baba.
Şu Yusuf var ya, şu Yusuf. Ne anasının gözü adamdır bir ben bilirim. Bize yanaşmak için her tür oyunu tezgahı kurar. Ama biz o tuzaklara düşmeyeceğiz. Uyanık olacağız.
Siz hiç merak etmeyin. O işi ben hallederim. O puşt müdür yanımıza yaklaşamaz.
İyi. Güzel.
Sarp abi.
Ha. <laughs> Padişahım, akşama hazır mısın?
Hazırım baba.
Hadi bakalım. Hadi gidin.
Kocadın Celal diyorlar ama bilmiyorlar ki dünyayı parmağında oynatıyorsun. Kardeşini koyuyorsun o tarafa, abisini çekiyorsun bu tarafa. <laughs> Kimde var bu zevk? <laughs> Ay ay. Evlat, ne alemdesin?
Yoldayız babam. Mola verdik şimdi. Akşama İstanbul'da oluruz.
Var mı bir eksiğin, noksanın?
Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Sizde durumlar nasıl?
İyi iyi. Sen söyle bakayım. Cenaze nasıl? Helvasını yiyebileceğiz mi?
Yemez olur muyuz babam? Onlara vereceğiz talkını, biz yutacağız salkımı.
Ah.
Kocam hoş geldin.
Bu ne güzellik gülüm.
Sağ ol. Buyur geçelim yerimize.
Geçelim sultanım.
Nereden çıktı şimdi o?
E bugüne bugün sen padişah anası değil misin gülüm? <laughs>
Anne adama bak, dev gibi.
Sen gel bakayım buraya.
Nereye oturacağız gülüm?
Böyle yerimize geç buyur.
Tamam gülüm. Merhaba, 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 merhaba. Ey saltanatına kurban oldum. Gel, gel, gel. Ya sen ne karizmatik padişah olmuşsun böyle ya. Unutma. Baktığın yerden kıvılcım çıkacak. Heybetli bak. Vakur ol. Korkup titresinler senden. Unutma. Kızını Keloğlan'a vermeyeceksin.
Ya baba.
Sen bildiğin gibi oyna. Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi bakayım. Ne güzel gece. Ne zamandır böyle heyecan yapmadıydı kalbim.
Ah be, bu gece her bir şeyler mi çok güzel olur ya.
Bakıyorum keyfin yerinde.
Bu ne şimdi, bilgisayarı niye alıyorsun ki?
Ne olur ne olmaz. Hayat devam ediyor sonuçta. Bakarsın iş için lazım olur.
Yani bu gerginlik biraz gevşe, rahat ol. Bak etrafa ışıltı saçıyorsun. Buyur.
Teşekkür ederim.
Sarp abi, Melek abla.
Canım, müthiş görünüyorsun.
Heyecanlıyım ya.
Sana bir sır vereyim mi? Heyecan iyidir.
Sarp abi de aynısını dedi.
Topuzu ne yapayım?
O oyun en sonunda gerek.
Ha, bırakıyorum o zaman şöyle.
Olur.
Ben de çantayı bırakayım bari de salonda elimde olmasın.
Olur, bırak.
Ne yapıyorsunuz siz? Hadi ama oyun başlayacak.
Ben o zaman 3 numaralı mevkide yerimi alayım.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Yo, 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 yo. Pireler berber iken, develer tellal iken. Yo, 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 yo. Ben hanımın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Yo, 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 yo. Yaşarmış uzak bir köyde, nam salmış Keloğlan diye.
Yo, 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 yo. Benim adım Keloğlan, Keloğlan, Keleş olan, hayatı beleş olan. Yo, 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 yo.
Aşka lazım iki kişi. Biri kel olmalı mutlak, diğeri ise güzel bir kişi. Keloğlan o kalabalığın içinden geçip saraya girmeye başardığında uzaktan padişahın kızını görmüş. Padişahın kızı o kadar güzelmiş ki görür görmez aşık olmuş. Padişahın kızı da Keloğlan'dan etkilenmiş. Bu durum padişahın dikkatinden kaçmamış.
Ah Keloğlan, vah keleş olan.
Bütün adaylar saraya geldikten sonra padişah yarışmayı anlatmadan önce kızının Keloğlan'dan hoşlandığını anlamış.
Kimmiş Keloğlan denen gafil, kızıma sevdalanan sefil. Tiz tutup getirin huzuruma.
Bak kel. Kelciğim. Niyeyse sevdim seni. Eğer yedi baş yılanı öldürüp huzuruma getirirsen kızımı veririm sana.
Ben şu kel başıma bir çare bulamadım paşam. Sen o yedi başlı yılanına ne yaparım?
Kızım, nesini sevdin sen bu kelin?
Gönlünü sevdim babacığım.
Sarayın tellahı ayağa kalkmış. Ülkenin dört bir yanından cesaretini ispatlamak için gelen damat adaylarına yarışmanın nasıl olacağını anlatmaya başlamış.
Buradan çıkıp güneşin doğduğu yöne dönüle. İki dağ,
Sonra
Seninki şemsiyeyi açtı.
5 gün, 4 gece.
Girince açılıyormuş demek.
Hem de ne açılmak. Oteli de bastı bu. Sözde Akın Işık'ı da tutukladı. Baba çıldırdı.
Keloğlan ve diğer adaylar yola koyulmuşlar. İki dağ geçtiklerinde yola çıkanların yarısı açlıktan yolda pes etmiş. Bizim Keloğlan ormanda bulduğu yemişlerden aç kalmaktan kurtulmuş. Geriye kalanlar beş tepe geçtiklerinde ise adayların çoğu susuzluktan pes etmiş.
Akın Işık'ı tutuklamışlar. Akın Işık.
Keloğlan ise bu yapraklardaki su damlalarını içerek susuzluktan kurtulmuş. Geriye kalan birkaç kişiyle birlikte üç ova geçince mağaranın önüne gelmeyi başarmışlar. Mağaraya girip yedi baş yılanı gördüklerinde ise geriye kalanlar korkudan bayılmış.
Hediyemi beğendin mi?
Keloğlan yanındaki kılıcını çıkarmış.
Çok güzel. Bayıldım.
Ve yedi baş yılanı bir süre boğuştuktan sonra öldürmeyi başarmış. Yılanın yedi başını da yanına alıp sarayına
Baba Keloğlan yedi başlı yılanı öldürmüş, şimdi saraya geliyor.
Tüh, yazıklar olsun yedi baş yılana.
Keloğlan iki dağ, beş tepe, üç ova geçmiş. En sonunda saraya gelmiş. Padişahın huzuruna çıkartılmış.
Baba beni Keloğlan'a vereceksin değil mi?
Padişah biraz düşünmem lazım demiş. Padişah odasına kapanmış.
Buyur.
Sevkiyat sahte çıktı. Rezil oldum.
Yani?
Yani dediklerini yaptım. Güya tuzağa düştüm. Madara oldum. Top sende artık Sarp.
Güzel. Şimdi oyun nasıl kurulurmuş Celal Duman görecek.
Sen beni çok seviyor musun?
Interpol peşindeymiş Akın Işık.
Bu Celal Akın Işık'a Interpol dedi.
Nasıl yani?
Dinlemedin mi sen tamamını?
Hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu Interpol lafı bizim yalanımız. İçimizde bir köstebek var Sarp.
Aynen.
Kim bu şerefsiz ulan?
Bırak müdürüm şimdi kimse kim Celal peşinde olduğumuzu anladı, bize tuzak kuruyor.
Konuştukları sevkiyat yalan o zaman.
Ama harbi olanı da var, ikimiz de biliyoruz.
Tabii ya, tabii ya, tabii ya. Yoksa niye böyle bir oyun oynasın ki?
Dur şimdi dur. Oyuna oyun kuracağız. Ki Celal oltayı yuttuğumuzu anlasın.
Tuzağa düşeceğim ulan. Madara olacağım lan.
Aynen abi. Renk vermeyeceğiz. Sızıntıya oynamalısın ki Celal şüphelenmesin.
O zaman demek ki asıl sevkiyatı patlatacağız. Asıl sevkiyat ne? Bu adamın bu işlerle ilgili adamı kim?
Davut.
İşte o kadar.
Cenaze arabası. Cenaze arabası.
Ne? Cenaze arabası. Ne diyorsun?
Tamam, asıl sevkiyatı nasıl yapacağını da bulduk. O sızıntı da Celal de yarın gece bitecek.
Aslanım benim. <laughs> Aslanım benim. Aslanım.
Seninkinin keyfi gıcır. Ama bilmiyor ki başına ne gelecek.
Trafik polisi Davut'un kullandığı cenaze arabasına GPS yerleştirdi. Adım adım takip ediyoruz aracı.
Hepsini paketleyeceğiz. Suçüstü yapacağız. Celal, Davut, Köstenceli kim varsa. Ama anlaştığımız gibi Meleğe bir şey olmayacak.
Bak, suçüstü yapacaksak gerçek Akın Işık'ı bulmalısın.
Bakacağım. Benden haber bekle.
Evet. Akın Işık dosyası bilgisayarımda. Yok, şu an ulaşamıyorum bilgisayara, bir gösterideyim. Bilgisayarım arkada kaldı.
Keloğlan'ın önüne üç tane tas. Budur padişah demiş. Bu cevap padişahın hoşuna gitmiş. Sonra padişah
Şaşırmış ve cevap vermiş. Islanır padişahım demiş.
Eyvah, topuzumu unuttum.
Nerede topuzumuz padişahım?
Beni bekle Keloğlan, getiriyorum şimdi.
Bu padişahı oynayan benim oğlan Akın.
Babasına benziyor. Karizma.
Aa, Akın Işık siz misiniz?
Akın Işık.
Sarp abi topuzu ver.
Nerede kaldı padişah?
Aslında racona ters Keloğlan. Bizden kız alamazsın. Sen dua et masal böyle. Al topuz da kız da senin. Verdim gittim.
Ne oluyor?
Yaşasın Keloğlan.
Ya şu kızı şu Keloğlan'a verme dedim, yok. Dinlemedi. <laughs>
Evet efendim. Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine.
En kral padişah sensin aslanım.
Bravo.
Çok iyiydi Mustafa.
Hadi sen git giyin, ben geliyorum. Siz ikiniz ne yapıyordunuz burada?
Mustafa topuzunu unutmuş da onu verdim.
İyi yapmışsın. Her şeyde yetişiyorsun bir Sarp.
Benden bir isteğiniz yoksa gidebilir miyim?
Git bakalım.
Sevkiyat patlamış. Müdür organizeye dönün dedi.
Benim oğlan 10 numara ama değil mi?
Çocuk 10 numara. Tamam. Ama bir de babasını görmek lazım.
Orası kolay. Biz buradayken iş tamamlandı.
Hadi görelim o zaman.
Hay hay Köstenceli. Buyur bakalım.
Evet. Bu iş bu gece bitecek.
Alo.
Nereye kayboldun 2 dakikada?
Ay ya kusura bakma, acil bir işim çıktı, bir eve uğramam lazım.
Bir sorun yok değil mi?
Ha, yok yok yok, her şey yolunda, merak etme.
Tamam. Kapat hadi.
Hayır sen kapat.
Hayır sen kapat.
Tamam.